Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın yeni bölümündeyiz ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bir ev yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir öküz gibi, affedersin, odun kastım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda kanaldan yani kimsenin haberi yok arkadaşlar kanaldan. Ama biz günden güne gelişmeye devam edemiyoruz. Maalesef gelişemiyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bir düzlük bir yer bulacağım. O ne lan orada? Deve var arkadaşlar. Yok deve. Lama mıydı? Aa, tüccar. Şundan ip alayım arkadaşlar. Dur. Dur dur. Gel gel lan köpek. Oğlum ellerim terli. Ellerim terli olduğu için vuramıyorum. La oğlum kaç yere vuracağız biz bu tüccara la? Gel la buraya. Biraz da kasma var arkadaşlar. Yani sıkıntılarım var. Oha, tükürüyorlar. Yürüyün gidin lan. Sıçtırtmayın. Allah. Sen ne yapıyorsun la burada? Sen ne yapıyorsun la burada? Şimdi bir ev yapmak için bir arazi arıyoruz. Oğlum yürü git, yürü git bak. Öleceksin. Aha buldum arkadaşlar. Dümdüz bir arazi buldum. Ulan şöyle bir köy bulsak da hiç böyle ev mev uğraşmasak ne güzel olur ha. Ama ben kendi köyümü kendim yapmak istediğim için bu videoda ev yapacağız. Ev yaparken konuşacağız. Bir şeyler yapacağız. Vallahi geniş. Şurada ne var lan? Demir mi vardı la orada? Yok. Şöyle genişlemesine bir ev yapacağım arkadaşlar ben buraya. Şöyle şu tam şu tavuğun olduğu yere. <laughs> Şöyle. Bu arada buradan selam göndermek istiyorum. Benim bir tane kuzenim var. Çok e, dingil birisi. Evet. Gerçekten. Dört. Dörtlük mü yapayım? Beşlik mi yapayım? Dörtlük yapıp yere kazıp mı yapsam? Beşlik yap. Direkt gitsin ama. Bir de yeri kazmakla ben uğraşamam. Şöyle. Genişliği Allah belanı yana koyduk. Yana koyduk. Bu arada e, gerçekten kanaldan kimsenin haberi yok. Yani üç mü ne abonem var da. Ama yani bence zamanla arkadaşlar herkes öğrenecek bizim büyük kanalımızı. Bence çok sevilen bir kanal olacağız ama işte dediğim gibi yani zaman geçmesi gerekiyor yani. Hemen işte kanalı açayım on milyon abone olayım değil. Şimdi mesela Minecraft çekiyorum. İlerleyen günlerde Among Us. İşte ne bileyim. Oha bayağı büyük oldu. Değişik oyun videoları da çekeceğim arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim de.
Akşam mı oluyor lan? Her zaman gündüz değil arkadaşlar. Vallahi akşam oluyor. Nasıl olsa yatak var. Gider eve yatarız. Şuradan getirelim. Gel gel gel. Kapıyı ne tarafa yapsam bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük bir ev oldu la. Niye bu kadar büyük yaptım bilmiyorum yani. Şimdi eve gidip yatalım arkadaşlar bir. Video fikirleri var kafamda yani hayatta kalmayla ilgili. Şimdi ev yapacağım mesela, ikinci bölümde ev yapıyoruz. Ee, üçüncü bölümde işte tarım, hayvancılığa gireceğim. Ulan inanılmaz kasıyor. İnternet internet de açık değil. Yat, yat ve kalkıp çalışmak lazım öbür gün. Günaydın. Birisi ölmüş. Ben bu arada bu videoyu zaten uzun çekeceğim de. Bir yirmi dakika herhalde olur. Belki buraları bile izlemezsiniz yani, bilmiyorum da. Şöyle arkadaşlar gidelim. Nerede kaldıysak orayı yapalım. Bir yerden sonra artık konuşmayı bırakacağım. Hatta şu anda bıraksam mı diye düşünüyorum. Bir yerde konuşmayı bırakıp tamamıyla ev yapımına geçeceğim. Şu aralar cam olacak bu arada. Hmm, o zaman arkadaşlar ben konuşmayı bırakıyorum. Şöyle ev bir yapalım. Şu evi bir. Şu anda hiçbir şey yok. Tam yapmadan önce sizlerle sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, evin iskeletoru oluştu. Şöyle göstereyim size. Yani böyle bir ev olacak. Şuraya büyük ihtimalle kapı yaparım. Ee, falan yani bir şekilde. Çok kuma ihtiyacımız var. Ocağa ihtiyacımız var. Var da var ama bir şeyler yapacağız. Şimdi gidelim şu evimizi bir taşıyalım buraya. Git gel olmasın çünkü yatmaya git gel. Ondan sonra videoyu dediğim gibi yani belki yarım saat bir saat video çekimi yapacağım. Ama yayınladığım mesela kaç dakika izliyorsanız o kadar yani. on on beş dakika falan mı büyük ihtimal olacak. Şu yemeği de yiyelim de. Yemeği yedikten sonra şu sandıkta ne var? Sandıkta aslında pek gerekli bir şey yok. Sandığı alma, boş ver. Şuradan crafting table'ı al. Demir kazmamız var ha.
Kapıları da al. Kapı lazım olacak arkadaşlar. Ne yapalım yani, fakirik. Gidelim artık, yatmak için git gel olmasın. Şöyle dışarıdan da size göstereyim. Öküz gibi büyük bir ev oldu. Aslında ben bu kadar büyük bir ev yapmayacaktım ama. Yani niye böyle oldu anlamadım. Ee, şu evin ortası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Oha tam yirmi. Ortası ne lan bunun? on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ile on bire kapı yapacağım. Evet. Al şunu. dokuz ile on bir kapı. Şşş. Zıpla lan. Ha. Yukarıda şey kaldı. Şöyle. Heh. Şimdi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle koy. Şuraya yerleşelim. Ş- Fırını da al. Crafting table'da fırını şimdilik şimdilik oraya koydum. Şöyle yatağı da ortaya bir yere koy gitsin. Uyuyabiliyoruz mu? Yeniden doğma noktası ayarlandı diyor. Şimdi şuraları kum yapacağım arkadaşlar. O yüzden birkaç tane cam yapacağım yani oraları. Kum değil pardon. Kürek bir, iki, üç. Şu kamp ateşinden de yapalım. Şu ne la? Eşya koyma şeysi falan. Bunların hepsinden yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin yalnız. Şimdi gidip şuradan kum toplayalım. Hızlandırılmış bir biçimde siz de zaten izleyeceğiniz. Ona lan. Yaratık var. Neyse arkadaşlar, siz hızlandırılmış izleyin.
Evet arkadaşlar, şu anda yapmaya devam ediyorum. yirmi saat oldu. Şöyle <laughs> kapıyı ikişerli yaptım çünkü ferah olsun istedim. Evin arkasını cam yapmayacağım. Arkasını normal tahta yapacağım. Araya belki bir böyle pencere gibi bir cam koyarım. İki, iki oyunda bile iki gün geçti yani. O kadar uzun. Ama olsun arkadaşlar. iki like için değer. Biri ben, biri kuzenim. <laughs> Bir de ben malım arkadaşlar. Niye diyeceksin? Bir tane fırın koymuşum. iki saattir bekliyorum abi. iki üç tane niye fırın koymalıyorsun değil mi? Bak mesela burada üç tane çıkmış. Başka kum olmadığı için veremiyoruz. Burada da otuz bir. Allah belanı versin rakamı. Şunu şunu şunu. Bak buraya kadar gelecek. Hadi bakayım challenge. Bir ananı satayım, gitti bir tanesi. Bir tanesi gitti arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu arada gerçekten inanılmaz güzel bir ev oldu. Oha, on dört tane. Tamam, artık cama ihtiyaç kalmadı. Ama sandığımızda dursun. Evin içini ilerleyen zamanlarda zamanla böyle yapacağım. Şimdi şu duvarı yapalım. Burayı cam yapmayacağım çünkü gerçekten arkadaşlar itici olur. Haklısınız. <laughs> Kim haklıysa hiç kimse öyle bir şey demedi. Neyse. Şöyle koyalım arkadaşlar. Biraz da şuradan. Hem sağdan koyalım hem soldan koyalım arkadaşlar. Şöyle. Hop. Hop hop. Hop hop ne lan? <laughs> Son bir bakacağız ama ev, oha daha çatı yapmamışım lan. Çatıyı unuttum arkadaşlar. Ana, çatısız köyden çıktım. O ne lan? Ha, ağaçmış. Zombi var. Zombi. Defol lan. Yansana oğlum. Suda olduğu için yanmıyor. Ondan sonra şöyle kapı yapalım. Gel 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 kapı. Oha, bayağı bir şey yapabiliyoruz yalnız. Üçlü kapı, zaten beş tane kapımız oldu. Şu kapıları da takalım arkadaşlar. Zaten yedi yirmi dört açık. Ama olsun, kapısız köyden çıkmayak. Merdiven var mı? Bir de merdiven yapalım.
Şuradan bir tane yeter. Oha, tam yetti. Şöyle merdivenleri de koyalım. Tamam. Oh. Ferah ferah havadar havadar. Şimdi bu videoda başka ne yapalım ha? Böyle kaldık. on dokuz, on beş daha geliyor. otuz dört tane de şey var. Bu video bu kadar mı olsun acaba diye düşünüyorum. Dur. Size şuradan bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evin çatısını yapsak mı? Şöyle merdivenlerden güzel bir çatı mı yapsam? Şuradaki havuç olmuş. Görüyorsunuz. Biz bir önceki videoda diktik. Bakalım kaç tane veriyor? Bir tane. Allah belanı. Zaten bir tane ektik, bir tane veriyor ya. Şuraya bir de nereye yapalım tarlayı? Şimdi ufak bir tarlanın temelini atalım. Bence şu karşıya yapalım. Karşı full bizim tarım yeri olsun. Orada bir sürü işte şey ekelim, biçelim. Şöyle temelini atalım sadece, fazla uzatmadan. Şöyle iki, üç, dört, beş. Tarım arazisi arkadaşlar buralar. Şimdi şunu koy. Şunu da koy. Şu tam ortaya koy. Ee, buğday tohumu da bulmamız gerekiyor. Şuradan su al şuradan. Oğlum, su al, illa götüne mi gideceğiz? Tam bir tane de buğday tohumu bulalım. Şurada var mı? Lan. İyi, tohum gitmedi. Şu bence tohum. Bu ne lan? Gidemiyoruz. Şu tohum. Oğlum ver bir tane işte babana be. Bir tane tohum vereceksin hadi. Hadi lan. Tohum olmadan hayvancılığa başlayamayız ki. Çekil lan şuradan. Bütün gördüğüm hayvanları da vuruyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben video dışında koyarım. Siz sıçtır edin. Bence videonun içerisinde şu çatıyı da yapayım. Şöyle. Nasıl yapak çatıyı? Şöyle düz mü yapsak? Merdivenlerle böyle şekilli şüküllü mü yapsak? Ne yapsak ne yapsak? Şuradan bakayım.
on sekiz tane crafting. Dur, bir de şunu koyacağız çatıya. Şimdi arkadaşlar, cam bol nasıl olsa çık. <laughs> Çıktım. Heh. Hatta camdan merdiven yapacağım. Şuradan öküz gibi şöyle. Bu arada bayağı bir şey harcadık ya. Merdiven alalım. Şöyle başlayalım almaya. Şöyle merdivenleri al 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 al. Şunları da al. Şimdi ben bunun arkasına müzik koyarım büyük ihtimal. Şu çatıyı da bir yapalım.
Evet, sonunda çatıyı tamamladık. Şuraya da bir kamp ateşi koyalım. Şunun etrafına şöyle. Şöyle. Anam bitmiş. Bunu da işte etrafına bir şeyler koyarız. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Bakayım. Oo. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yoruldum lan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.